Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte cami yapacağız. Burada gördüğünüz gibi camimiz var. Az önce bir ses gelmişti. Böyle cami yaptık. Şimdi arkadaşlar onu tamamlayacağız. Şöyle bir kapı girişi yaptım. Lamba şeyi yaptım. Arkadaşlar yollar yaptım arkadaşlar. Hazırsanız camlardan başlayalım. Gri bir tane arkadaşlar boyalı cam yapacağım. Hemen yapalım. Şunu kır, tamam. Bunu da yapalım. Tamam. Oldu mu? Ha, tamam. Olmuş arkadaşlar. Tamam. Burayı da yapalım. Şöyle. Şu camı arkadaşlar cami camına benzettim. Ben yapalım. Şöyle. Burayı da yapalım. Tamam. Ve tamamdır. Şimdi arkadaşlar kuvars bloğuna hocanın çaldığı arkadaşlar odasını yapacağız. Şöyle. Kapı gerek yok. Şöyle, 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 şöyle. Evet. Orada yarasa gelmiş. Ve şöyle. Şöyle, şöyle. Ve şu katı da yapıp arkadaşlar yapacağım. Tamam. Yaptım. Gördüğünüz gibi yaptım. Envanterimizi temizleyelim. Ve tamamdır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar arka bahçe arkadaşlar çeşme yaptım. Yani bu çeşmeler adamların arkadaşlar atlet almaları yeri. Hemen bir tane daha yapalım aynısından. Aynısından bir tane daha çeşme yapalım. Nerede, nerede, nerede?
Şöyle neredeydi o ya? Heh. Bir tane şundan, bir tane su, bir tane de tekçilici şey. Yani ben bunu arkadaşlar şey olarak kullanıyorum. Şöyle tamam. Kuvars bloğuyla yani betonumuzla burayı kapatalım. Ay, yanlışlıkla yaptım arkadaşlar. Nerede o toprağımız? Heh. Tamam. Koyalım. Tamamdır. Yaptım. Şimdi arkadaşlar şuranın içerisini tek arkadaşlar şey yapacağım. Cami şeyini yapacağım. Işık yapayım ben. Nerede ışığımız? Neredeymiş? Buradaymış. Işık taşımız. Tamam. Şunları şöyle bir koyalım. Şöyle iyice ışıklansın lan, ben ne yapayım?
12 Şubat'ta neden kaçtı? Önce ben kendim anlatayım Esra Hanım isterseniz.
Ve şöyle
Şimdi oraya gel, buna geleceğim.
tamam.
Onu söyleyeyim, Firdevs de bağlanabilir.
Tamam.
Yani ben Firdevs'e hayatta kötü diye
Şundan kırdığımız arkadaşlar bloğu düzeltelim ve tamamdır. Envanterimizi temizleyelim.
Ya nasıl olur?
Ve tamam.
Evine bakmaz. Okan mesela benim için kötü bir adam.
Şimdi arkadaşlar şuraya da oturak yapacağım caminin önüne.
Yok, ben örnek veriyorum.
Bazı kişiler arkadaşlar oturabilir.
Ben Ya bir sus ya. Evet. Tamam.
Nerede?
Ben Firdevs'in hayatta hakkını yemem.
Buradaymış.
Çünkü Allah razı olsun benim iki çocuğuma da baktı.
Koyalım.
Ben kötü de demiyorum, hakkını da yemiyorum. Çünkü o kızı da yaktılar, beni de yaktılar.
Tamam.
Eğer burada pişmanlık duyacak biri varsa burada büyüklerimizdir.
Buraya da koyalım.
Ve beni de bu hale getiren bunlar, bu kızı da bu hale getiren bunlar.
Şunu kır.
Okan madem çocuğunu çok seviyordu Esra Hanım.
Tamam. Oldu.
Yok.
Gördüğünüz gibi lan yine ben kırıyorum be.
Amin. Allah razı olsun.
Neyse.
İlki 4 yaşında.
Alırım koyalım. Tamamdır. Evet, akşam oldu. Bir yatalım, uyuyalım. Bir tane yatak alırım arkadaşlar.
Ben ilişkimin döneminde olmadı. Çocuğu kaybettikten sonra son çocuğumu ben Firdevs'le oturdum, konuştum.
Tamam, uyuyalım.
Firdevs dedim. Hani olmuyor, 15 senedir denedik.
Tamam, uyuduk.
Hani çocuk olursa olur dediler.
Şu yatakları alırım.
Alışırsınız dediler.
Tamam.
Çocuğun sayesinde evde bir şenlik olur.
Evet.
Birbirinize alışırsınız.
Camimiz hazır.
Tekrar seversiniz dediler. Çocuk oldu, gene olmadı.
Evet arkadaşlar, camimizi yaptık.
Ne hikmetse biz boşanamadık.
Videoyu izlediyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Senedir babamda kaldığımı da biliyorlar.
Başka videolarımda görüşürüz.
Ama biz boşanamıyoruz.